Bu hafta futbolcu konuğumuz Oğuzhan Berber.
Sevgili seyirciler, Samsunspor oyuncusu Oğuzhan Berber'le beraberiz. Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Futbola İzmir'de başladın. Seni o günlerine geri döndürelim. Bize o günlerini anlatırsan çok seviniriz.
Ya futbol aslında babamın tavsiyesiyle başladım 2004 yıllarında. O zamanlar amatör bir takım vardı. Karşıyaka Belediyespor. Orada başladım. Orada bir sene oynadıktan sonra Denizlispor altyapısına geçtim. Ondan sonra uzun, uzun yıllar Denizlispor altyapısında devam ettim. Sonra 2011 yılında Denizlispor'da profesyonel oldum.
Çaykur Rizespor'da ilk Süper Lig maçını Kayseri Erciyesspor'a karşı oynuyorsun. O günkü duygu ve düşüncelerin senin için çok heyecanlı olmalı.
Ya tabii aslında lige çıktıktan sonra devre arasına kadar aslında ligde hiç maç oynamadım. Bu da benim için biraz kötü bir durum oldu. Yani o sene oynamayı beklerken daha sonraki sene oynadım. Tabii bu da benim için biraz buruk bir içimde kaldı ligde oynayamamak. <clears throat> Erciyes maçında aslında yani normal çünkü uzun zamandır zaten profesyonel olarak bu işi yapıyorsun. Yani ligde oynamak daha farklı, daha güzel. Ha tabii ligde oynamaya devam etmek isterdim ama nasip olmadı. Az bir süre oynamış oldum.
Birinci Lig güç gerektiren bir lig. Kendinde geliştirmeni, kendini eksik bulduğun yönlerin var mı? Bu şekilde çalışırsam ya da bunu geliştirirsem daha iyi olacağım dediğin yönlerin neler?
Yani ligle PTT Birinci Lig arasında biraz daha güç, koşu mesafesi olarak biraz fark var. Çünkü ligde daha çok topla oynamaya çalışıyorsun ama alt ligde burada PTT 1. Ligi'nde daha çok mücadele, daha çok güç gerektiren bir lig. Yani biz de genelde tabii koşuyoruz. Daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Yani kendimde eksik bulduğum, daha çok sol ayağımı kullanmam gerekiyor. Genelde bek oynadığım için sağ ayağımı kullandığım için sağ ayakla oynamaya çalışıyorum ama sol ayağımı da daha da geliştirmem lazım. Ortalarımı geliştirmem lazım. Çok fazla orta açan bir oyuncu değilim. Bu tür eksiklerim var.
Evet. Samsunspor taraftarı nasıl? Yeterince tutkulu mu?
Ya Samsunspor taraftarını da tabii herkes takip eden herkes biliyordur. İki senede finalden dönen bir takım. 2 senede çok iyi destek çıkan bir taraftar grubu var. Bu sene de 2 seneyi unutmuş. Bu sene de aynı şekilde destekleyen bir taraftar. Yani taraftarımızın bizim arkamızda olması bizim için çok itici bir güç. Onların bizi daha çok, daha iyi şekilde desteklemeni bekliyoruz. Onlar da elinden geldiğince bizi en iyi şekilde desteklemeye çalışıyorlar.
Oğuzhan, bu arada saçların inanılmaz tarz.
Kendine özgü, yani çocukluğundan beri mi böyle yoksa özellikle mi böyle yaptırdın?
Ya aslında çocukluğumdan beri değil de genelde saçlarım kısaydı. Arkadaşım bir tavsiyesi üzerine uzatmaya başladım. Yani 3-4 yıldır saçlarım bu şekilde.
Evet, sana çok yakışmış ama kıvırcıklığı doğal değil mi?
Evet, doğal. Teşekkürler.
Evet, Süper Lig hedefin mutlaka vardır. Sen Süper Lig ve 1. Lig arasında <laughs> kalmış, sıkışmış bir oyuncu olarak gözüküyorsun şu anda. Neler söyleyeceksin?
Ya tabii benim öncelik hedefim ligde oynamak. Ama ben ligde oynama hedefini burada şampiyon yaşayarak burada devam etmek istiyorum.
Takım arkadaşlarınla aran nasıl?
Ya bizim çok güzel bir arkadaş grubumuz var. Ya bir aile izleyebilirim. Ya zaten başarıda getiren en büyük etkenlerden bir tanesi aile olabilmek. Ya biz zoru başardık diyebiliriz. Bundan sonrası bizim için daha kolay.
Evet, son olarak hedeflerin neler?
Ya benim öncelikli hedefim burada şampiyonluk yaşamak. Ya tabii ki de uzun vadede kendime göre hedeflerim var ama öncelikli hedefim burada şampiyonluk yaşamak. İlerleyen yıllarda da Avrupa'da oynamak istiyorum.